Ömer Yılmaz, 2011 Peugeot 308 T7 aracımda esnasında çok derecede boşluk olarak hissetmiş olduğum Bluetooth ve USB modülünün olmayışından dolayı uzun yol sürüşüm çok mutsuz geçiyor. Bunun akabinde sosyal medya üzerinden Kamil Bey ile irtibata geçip gerekli iletişimi sağladık. O da sağ olsun bu aracımdaki eksikliği gereken hassasiyeti göstererek USB ve Bluetooth modülünün bağlantısı ve aktif edilerek sorunsuz bir şekilde çalışmasından dolayı Kamil Bey'e teşekkürlerimi iletirim. Bu şekilde arada artı bir özellik kazanmış oldu. Küçük maliyetlerle büyük özelliklere sahip olduğum gibi bir durum söz konusu. Bu özelliklerden faydalanmak isteyen arkadaşları şiddetle tavsiye ederim. Kamil Bey'le tanışıp gereken alakayı gerek gerek hizmet alarak sağlayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla Kamil Bey'le iletişime geçip işlemlerinizi canı gönülden yaptırabilirsiniz.